Randevu sistemini ilk giriş yaptığımızda bizi bir oturum açma sayfası karşılamaktadır. Burada oturum açmadan da istersek gösterge paneli üzerinden S G K'daki mevcut durumu takip edebiliriz. Şimdi gelelim oturum açma kısmına. Öncelikle aşağıdaki kayıt ol ya da sağ üstteki kayıt ol butonundan kayıt ekranına geliyoruz. Burada G L N numaramızı, S G K numaramızı ve mail adresimizi girip bir şifre belirliyoruz. Ardından kullanıcı sözleşmesini onaylayıp kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Kaydımızı gerçekleştirmemizin ardından sistem otomatik olarak login olacaktır. Buradan randevu al ve güncelle kısmından mevcut günler içerisinden müsait olan randevulardan randevumuzu seçebiliriz. Şöyle ki bu ekrana baktığımızda salı günü ve çarşamba günü, e, ve perşembe günü için randevuların oluşturulduğu gö-, gözükmekte. Buradan salı günü için randevu almak istediğimizde aşağıda açılan kutucuklardan bize uygun olan herhangi bir saat, örneğin on iki on ya da on bir onu tercih edip randevumuzu alıyoruz. Bundan sonra yapmamız gereken şey salı günü saat on bir ondan hemen öncesine kadar S G K'ya ulaşmış olmak ve sisteme girip S G K'ya ulaştığımızı bildirmek. Eğer ki geç kalacağımızı düşünüyorsak, e, ve başka bir güne randevumuzu değiştirmek istiyorsak basitçe randevumuzu iptal edip başka bir gün için randevu oluşturabiliriz. İşlem bu kadar basit. İsterseniz biraz da randevu sırasının nasıl işlediğine göz atalım. Şimdi pazar günü için randevumuzu almış durumdayız. Ve gösterge paneline baktığımızda on dokuz kırktaki ve yirmi elli beşteki eczacılarımızın S G K'ya ulaştığını görüyoruz. Şu an mevcut sırada bankodaki görevli çağırdığında on dokuz kırktaki eczane çağrılacaktır. Şimdi yirmi elli beşteki eczacı daha erken ulaşmış olmasına rağmen bizim süremiz daha erken olması ve eğer ki biz S G K'ya ulaştığımızı biz de beyan edersek böylece bir sonraki eczane olarak sistem bizi çağıracaktır.
Bu sayede aslında e, erken gelmeniz durumunda e, sistem sırayı hızlıca eriteceği gibi siz vaktinizde geldiğiniz sürece de diğer eczacılar arasında mevcut sıranıza yerleşmenizi sağlıyor. E, sıralama ve e, kuyruğun işleyiş şekli bu şekilde. E, peki gösterge paneline login olmadan da girebiliyoruz. Mesela şu an girdiğimizde kendi ismimizi görebiliyoruz. Fakat çıkış yaptığımızda gösterge paneline girdiğimizde ismimiz gizleniyor. Ama biz biliyoruz ki yirmi kırk beşteki e, randevu bize aitti ve buradan saatimizi takip edebiliriz hızlıca. Ayrıca cep telefonlarından da e, bu bir sonraki e, videoda anlatacağım size. E, bu kısmı ana ekranınıza ekleyerek bir mobil uygulama gibi daha giriş yapmadan sırayı takip edebilir hale geleceksiniz. Uygulama bu şekilde.